Tehlike avı nedir? Nasıl yapılır? Afet ve acil durumların en önemli adımlarından birisi yaşam alanımızdaki riskleri tespit etmek, azaltmak ve sabitlemek. Biz buna kısaca tehlike avı diyoruz. Bir deprem sırasında camlar, çerçeveler, avizeler, dolaplar, beyaz eşyalar, ısıtıcılar ve elektronik cihazlar ciddi anlamda bizlere zarar verebilir. Binamız hasar görmese bile ev içindeki eşyalar can kaybına, yaralanmalara ve hatta yangınlara yol açabilir. Araştırmalar gösteriyor ki olası bir deprem durumunda can kayıplarının %3'ü, yaralanmaların ise %50'si tamamen yapısal olmayan eşyalardan kaynaklanmaktadır. İyi haber şu ki basit ve çok kolay yöntemlerle bu süreçten yararlanabiliriz. Tehlike avı tüm aile bireyleriyle birlikte olmak kaydıyla en ufak bireyden en büyük bireyin planlamasıyla gerçekleşir. Nasıl yapıyoruz? Önce tehlikeleri tespit ediyor, evimizde düşebilecek ve devrilebilecek, kırılabilecek ne varsa risklerini sorguluyoruz. Bir sarsıntı olursa bu bana zarar verir mi? Dolap veya eşya düşerse üzerime devrilir mi ya da kime çarpar mı, bunlara bakıyoruz. Ardından azaltıyoruz. Evimizde fazlalık ve kullanmadığımız eşyaları azaltarak, yanıcı maddeleri güvenli şekilde bertaraf ederek gerekli önlemlerini alıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Yer değiştirme esnasında mümkün mertebe tahliye olacağımız kapıların önüne herhangi bir şeyin konmaması ve bu konulan eşyaların yerinin değiştirilmesiyle alakalı çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve en önemlisi sabitleme. Büyük eşyalar, raflar, dolaplar ve buna benzer eşyalarımızı duvarlara sabitleyerek tehlike avını yapmış oluyoruz. Her odada bir sarsıntı esnasında güvenli alanların tespiti, sabitli eşyaların yanında gerekli önlem hareketlerini gerçekleştiriyoruz. Unutmayın, tehlike avı kolaydır ama en önemli şey büyük hayat kurtarır.